Selamlama ve açılış konuşmalarını yapmak üzere Haliliye'mizin mimarı Haliliye Belediye Başkanımız
1 Mart akşamında her zaman olduğu gibi inşallah sandıklardan ak oylarla birlikte Türkiye'ye ve dünyaya mesajı Şanlıurfa'dan ve Haliliye'den vermeye hazır mıyız? Biz çok şanslıyız. Neden şanslıyız? Biz siyasetçiler, hizmetkarlar kendimize bir rol model seçeriz. Kendimize bir örnek seçeriz. Kendimize bir lider seçeriz. Bize de düşen dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan oldu. Ne öğrendik Recep Tayyip Erdoğan'dan? Dik durmayı, eğilmemeyi. Ne öğrendik? Halkın içerisinde, halkla beraber milletin partisinde milletin adamı olmayı öğrendik. Ne öğrendik? La tahzen innallaha ma'na demeyi öğrendik. Korkma, yese kapılma, Allah bizimle beraberdir demeyi öğrendik. Allah'a hamdolsun. Sayın Cumhurbaşkanımız belediyecilikte de bir lider, bir örnek. Bizler de onlardan öğreniyoruz. Onların emirleriyle, onların himayelerinde çalışıyoruz, hizmet üretiyoruz. Bakanlarımız burada, bakanlarımızı gönderiyor. Ne emri olursa ben Urfa'nın emrindeyim, Urfa'yı seviyorum diyor. Urfa'yla ilgili Bekir Bozdağ Bakanım burada, Abdülkadir Uraloğlu Bakanım burada, Büyükşehir Belediye Başkanım, vekillerim burada ama siz buradasınız. Mitingleri, alanları, salonları dolduruyorsunuz. Siz de biz Recep Tayyip Erdoğan arkasındayız, yanındayız diyorsunuz. Sizlere hizmet ne kadar etsek azdır. 2019'da aday olduk. Zeynel Başkanımla beraber, Büyükşehir Belediye Başkanımız. Ben kendisine sizlerin huzurlarında teşekkür ediyorum. AK Parti demek hizmet demek. AK Parti demek milletin partisi demek. AK Parti demek milletin lideri Recep Tayyip Erdoğan demek. İşimiz hizmet, gücümüz millet, gücümüz sizsiniz. Bizler Haliliye'ye canımızı vermişiz. Değil maaşımızı, değil arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi, ailemizi. Biz canımızı vakfetmişiz, canımızı, gövdemizi koymuşuz Haliliye'nin altına.
Bir söz alayım sizlerden. Haliliye'den bu 31 Mart akşamı büyükşehir ve ilçede Allah'ın izniyle %100'üne talibiz ama %70'in üzerinde oy almaya hazır mıyız? Kararlı mıyız? Biz de sizin emrinizdeyiz, hizmetinizdeyiz diyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Sizleri böyle gördükçe hizmet aşkımız da artıyor, çalışma şevkimiz de artıyor ve inşallah biz hep beraber 31 Mart'a doğru yürüyoruz. Daha kat edeceğimiz çok mesafe var. İnşallah daha yürüyecek çok yolumuz var. Ve biz inşallah hep beraber Şanlıurfa için yapacağımız çok şey var sloganıyla hep beraber devam edeceğiz. Durmak yok, yola devam diyorum.
Belediye Başkanımız konuştu. 2019 yılında görev aldıktan sonra tüm belediye başkanlarımız da ki şimdi %90'ı görevine devam ediyor. El ele tutuştuk, kafa kafaya verdik. Şanlıurfa için neler yapabiliriz dedik. Hakikaten biraz önce çok azını anlattı Haliliye Belediye Başkanımız. Çok güzel işler yaptık.
Cumhurbaşkanımızla, kabine üyelerimizle, Büyükşehir Belediye'mizle, Haliliye Belediye'mizle, Şanlıurfalı hemşehrilerimizle el ele hedeflerimize yürüyeceğiz. Şanlıurfa'mızın bugüne kadar pek çok ihtiyacını karşılayan, nice sorununu çözen, nice taleplerini yerine getiren Cumhurbaşkanımız liderliğindeki AK Parti hükümetleri ve yerel yöneticileri inşallah bundan sonra da daha büyük bir çaba ve gayretin içinde olacaklar. Şanlıurfa için yürüyecek daha çok yolumuz var. Bu yolu da yürüyerek bitiremeyiz. Onun için bütün başkanlarımızla konuşuyor ve diyoruz ki koşa koşa bu mesafeleri kat edeceğiz. Geceyi gündüze kata kata bu mesafeleri kat edeceğiz ve Şanlıurfa'nın gücüne güç katacağız.
Önümüzde bir seçim süreci var. 22 yıllık AK Parti hükümetlerimiz var. AK Parti belediyeciliğimiz var. Sizlere biz AK Parti hükümetleriyle, AK Parti belediyeleriyle Allah rızası için yılmadan, bıkmadan hizmet etmeye çalıştık. Ve Şanlıurfalı da her zaman gerçekten bizim arkamızda durdu. Cumhurbaşkanımıza sonuna kadar destek verdi. Sizlerden Allah razı olsun.
Şimdi bize soruyorlar, adaylarınızı hangi kritere göre belirlediniz? Adaylarımızı milletin talebine göre kazanır adaylarımızı belirleyelim. Ondan sonra da belki oradan dökülenler olursa biz aday belirleriz dediniz. Hani sizin aday belirleme kriteriniz. İnşallah daha yürüyecek çok yolumuz var. Ve biz inşallah hep beraber Şanlıurfa için yapacağımız çok şey var sloganıyla hep